Evet, şimdi ise size buradan müşteriye emanet atama kısmını göstereceğim. Damacana emanetini müşterinin sistemde nasıl görünür bir şekilde getirebiliriz? Bunu göstereceğim. Evet, şimdi buradan müşteriden müşteriler kısmına tıklıyoruz. Burada bizim müşterilerimiz çıkıyor. Evet, demo bir iki üç dört diye bir müşterim var benim. İşlemlere tıklıyoruz. Daha sonra burada emanet takibi var. Emanet takibinin üstüne tıklayınca bu müşteri bizden iki tane damacana almıştı. Buradan cam damacana almıştı. Cam damacanayı ikiye çıkararak yukarıda müşteri emanetleri ata var. Müşteri emanetleri ataya tıklıyoruz. Bunun kontrolü içinde müşteriler kısmına tekrar giriyoruz. İşlemlere tıkladıktan sonra detaylar kısmı var. Detaylara tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi emanet verilen ürün cam damacana su. Adet sayısı ise burada yazıyor. Burada müşterinizin veresiye bilgisi, bakiye bilgisi vesaire de yer aldığı gördüğünüz gibi adres bilgileri, her bilgisi var. Bu videoda da bunu işlemiş olduk.